Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Amma ba'du. Muhterem Müslümanlar, lukata yani yerde bulunan bir şeydir. İster sokaktan geçerken, ister camideyken, ister kişi kendi iş yerindeyken veyahut kendi evindeyken ona ait olmayan bir şeyin bulması, bulur, bulursa bulduğu şeye lukata denir. Kesinlikle bazı kişilerin yaptıkları gibi alıp Allah'ın vergisidir deyip saklaması bu caiz değildir, haramdır. Burada iki mesele var. Sana ait olan bir yerde bulduysan ayrı, umumi bir yerde yani camide, parkta, sokakta bulduysan ayrı. Umumi olan bir yerde bulursan en azından bir yıla kadar araştırman gerekir. Bu şey kimindir? Bulduğun şey nedir? Diyelim ki para buldun, altın buldun. Oradaki cami imamına dersin ki ben bir değerli bir şeyler buldum, para buldum ama ne kadar söylemiyorsun. Soran olursa beni arasın. Veyahut sokakta buldum bir kağıt yazarsan, asarsan orada parayı kaybeden şu numarayı arasın. Bu umumi olan bir yerde bulursan. Bir yıla kadar araştırma yapman gerekir. Bir yıla kadar geçti, aradın, araştırdın, kimse gelmedi. Bir yıl sonra bulduğun şeyi kendi mülkiyetine alırsın. Sahibi çıkarsa geri verme niyetiyle mülkiyetini alırsın ve kullanırsın istersen. Ama kendine ait bir yer evinde bulduysan, iş yerinde bulduysan bu aynı hüküm değildir. Buna emanet denir. Bunu saklayacaksın sahibi ortaya çıkana kadar. Sana ait olmayan bir şey kesinlikle kullanmayacaksın. Böyle Allah vergisidir. Bazı kişiler bunu söylüyorlar, alıp saklıyorlar. Hayır değerli Müslüman kardeşlerim. Sen o parayı kaybeden kişinin yerine koy. Parayı kaybettiğin zaman ne kadar üzülürsün? E Müslüman kardeşin üzülmesine sebep olma. Ona geri ver ve onu sevindir. Vallahu alem ve ahkam.